Merhaba değerli danışanım. Şimdi sana bu bilekliği gönderiyorum. Bu bilekliği sana niye yaptım? Niye gönderiyorum? Sen bir güç enerjisi istedin. Medyumluk veya hocalık yoluna girmek istedin. Şifa yapmak istedin. Ve benden yardım istedin. Ben de bu şekilde runaların yardımıyla hem aşk, hem para, hem sağlık, hem çok zengin olma, hem aşkında, sevginde başarılı olmak için bu bilekliği sana yaptım. Sen bu bilekleri nasıl kullanacaksın anlatayım. Şimdi benim gönderdiğim bileklik kolyeler dükkandan almış gibi alınıp kullanılmaz. Farklı şekilde kullanılır. Bu videonu koyacağım ki bilekliğim giden herkes aynı ritüele, aynı işlemi yapsın. Şimdi size kolye veya bileklik geldi bu şekilde. Yanında ben size yazılmış tılsımlar da gönderebilirim. Göndermeyebilirim. Ama göndermişimse siz bunların hepsini 3 gün yastığının altında, yatağının altında bırakacaksın. Bu kolyenin enerjisi seni tanıyacak. Bu kolyenin üzerinde çok yüksek enerji var. Sana şifa veren, sana doğru yolu gösteren, senin gözünü açıp insanları tanıyabilecek, üzerinde olan negatiflerden kurtulacak şekilde sana yardımcı edecek bir enerji var. Ve 3 gün sonra gusül abdestini alıyorsun. Bu bilekliği senin koluna en sevdiğin kişi takabilir, güvendiğin insan takabilir veya kendin. Kendin takabilirsin ve bu takıldıkta diyorsun. Benim üzerimde bugüne kadar büyü musallat lanet ne varsa hepsi kalksın. Bana Allah'ımdan ve onun meleklerinden, Medyum Mayer'in meleklerinden güç gelsin. Bu gücün sayesinde ben insanlara şifa ve faydalı olayım. Bunu takacaksın sol koluna ve sol kolun hissedeceksin ki güçlendi. Böyle enerji sıçraması oldu. Çünkü bunu yaptığım kişilerin çoğusu, yüzlerle insan söylüyor bunu bana. Diyor ki abla ben veya hocam senin bilekliğini taktıkta koluma sanki böyle güç geliyor. Hissediyorum ben bunu. Ve ondan sonra doğru yolda olarak insanlara şifa yapıyor, insanlara faydalı oluyor. İnşallah sen de onlardan olursun. Güzel bir şifacı, güzel bir enerji oluşumu yaratan, güzel bir merhametli bir medyum olursun. Bunu tak koluna ama bunu suya, parfüme, bu gibi maddeler dokunmasın. Yani sıvı maddeler buna dokunmasın. Bunu uyudukta da kutusuna koyacaksın. Yine yatağının altında saklayacaksın. Bu seninle yatacak, bu seninle kalkacak. Bunu ne zaman kullanacaksın? Bakım yaptığında, şifa yaptığında, okuma yaptığında, Veya birisi senin evine geldiğinde veya sen bir yere gittiğinde, yani her gün takmana gerek yok. Belirli bir şartlarda takıyorsun. Bir okuma işlem zamanı, bir de insanlarla iletişim zamanı. Bu seni hem gözden, hem nazardan, hem negatif enerjiden koruyacak. Allah seni korusun, Allah sana yardımcı olsun. Bu tılsımların da videosu bundan önceki videomuzda var. Oraya bakarsan anlarsın bu tılsımları nasıl kullanacaksın. Çok kendine değer ver, sonra da insanlara faydalı ol niyetiyle güzel anlatım yaptım. İnşallah kabul etmişsin, anlamışsın. Kendine çok iyi bak. Hayırlı uğurlu olsun bilekliğin.